Selamun Aleyküm arkadaşlar. Doğal Yaşamın İzinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karcher S3 Deluxe modelini bir daha çekeceğim. Buhar makinesinin. Daha detaylı, çünkü çok merak ediliyor. Daha detaylı bir şekilde çekeceğim. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. Şöyle bir kutusu var. Şu an çok ilgi görüyor çünkü. Ben araştırmalarım sonucunda S3 Deluxe modelini almaya karar verdim. Bana en kullanışlı olarak bu modeli geldi. O yüzden bunu tercih ettik. Şöyle bir kutudan çıkaracağım. Çıkartamadım. İsmail Bey bana yardım ederse eğer. Şöyle. Şöyle bir makine hazne çıkıyor içinden. Bizimkisi Karcher'ın S3 Deluxe modeli. Şöyle. SC3 Deluxe. Şöyle de çekebilirsem eğer. Bu şekilde. Bu başlığı zaten biraz tozlu. Kullanmıştım en son. Bu da yer silme başlığının aparatı. Bu şekilde. Gayet uzun, güzel, yeterli. Şurada da bezleri var. Şurası tutma yeri. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da yer bezinin başlığı. Mikrofiber. Bu da diğer küçük yerlerin şu arkadaşlar. Daha küçük yerler, dolap içlerini, dolap yüzeyini silmek istiyorsak bununla bu başlığı takıp şu bezi de içine geçirip o şekilde siliyoruz. Şu başlığa da zaten bu bezi takıyoruz. Ve bu başlıklar var arkadaşlar. Şöyle, bu genelde ocak temizlemek için ince yerleri. Şöyle netlesin. Evet. Bu şekilde bir başlık. Netlemiyor şu an. Evet.
Bu da bu şekilde fırça arkadaşlar. Şimdi ne yüzeylerde kullanacağımı göstereceğim. Benim çok işime yaradı. Çok sevdim bu ucu. Bu başlığı yani. Bu şekilde şuraya takıyoruz başlıkları. Şöyle. Burada da filtresi var. Şu şekilde. İçerisine su koyuyoruz şuradan. Burada da açma kapama düğmesi. Bu normal buhar veriyor. Bu da daha yoğun bir buhar veriyor. Makineyi çalıştırdığımız vakit burada önce kırmızı ışık yanıyor. Su ısınana kadar. Sonra yeşile döndüğünde makineyi kullanabiliyoruz. Su ısınmış demektir. Ben genelde suyumu hazır su veya arıtıcı suyu tercih ediyorum. Filtre çabuk şey olmasın diye. Kirlenmesin. Yani şu an filtreyi temin edeceğim herhangi bir yer yok. Anca internetten alabilirim. Bu şekilde. Kablosu gayet yeterli uzunluğu. Bir de şöyle uzatma boruları var. İki tane. Gayet yeterli oluyor. Böyle içinde garanti, kullanma kılavuzu, kitapları var. Kitapçığı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yüzeylerde kullanımını göstermeye geçelim. Evet arkadaşlar. İsmail Bey fişini takar mısınız? Şöyle bunu çıkarıp suyunu ekleyeceğim. Aslında filtreyi çıkarmadan da ekleyebiliyorduk galiba. Evet. Fişini taktın mı?
Hı hı.
Fişini, suyunu ekledim. Fişini taktık. Şimdi de açma kapama düğmesine basıyorum. Astım. Işık kırmızı yanıyor arkadaşlar. Bir süre. Bu ışık yeşile döndükten sonra kullanmaya başlayabilirim. Bu sırada şeylerini takalım, borularını. Aslında önce masada kullanımını gösterelim yüzeylerde. Şu başlığını takalım.
Evet arkadaşlar. Bu kadar bekledik. Işık yeşile döndü. Yani şu an kullanabiliriz. Şimdi başlığını takıyoruz. Yeterli ya, sıkıntı yok. Şöyle önce masamı göstereyim. Lekeli biraz. Şuralarda falan leke var. Evet, ilkinde biraz su veriyor. Ondan sonra buhar üflüyor arkadaşlar. Biz buhar düğmesine bastık mı acaba?
Hı, evet,
Bastık, evet. Evet, bu suyu ilkinde su veriyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Buhar elimizi yakacak derecede. O yüzden asla oraya dokunmayalım kullanırken. Elimizi yakıyor yani. Benim elimi yakmıştı. Bir de illaki bir bezle üzerinden geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama temizlik konusunda gerçekten hani görmediğimiz, gözle görülmeyen mikropları, bakterileri kesinlikle öldürür yani bu sıcaklıkta. Bir bezle geçmemiz gerekiyor üzerinden. Şimdi şurada bir şeyim var. Deri sehpam. Onun üzerinde de yapalım. Öyle suyumuzu alalım. Tozlu hatta. Böyle açık açık göstermek istiyorum. Nasıl temizlediğini görün diye. Saksımı şöyle kenara alayım. Evet. Sehpam tozlu arkadaşlar. Görmenizi istediğim için bu şekilde göstermek istiyorum.
Şurayı da yapalım. Evet arkadaşlar, aldım makinemi. Şöyle. Şimdi kurulayacağım. Hani asla leke, iz, toz bırakmıyor. Bu şekilde gayet temiz yapıyor. Masanın tozunu da şeyini de alayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi de koltuk yüzeyini de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle basılı tuttuğum şu an buhar vermeye başladı. Şimdi koltuk yüzeyindeki kirleri götürmesi için, yani gözle görülmeyen kirleri o şekilde söyleyeyim. Çekim gücü yok, sadece buharlı temizliyor yani.
Bunu arabada da kullanır mıyız?
Hani tabii ki de temizlik takıntısı olanlar böyle aşırı yani kesinlikle bu ürünü alabilir ve çok kullanışlı.
Erkekler anca böyle alır. Arabada kullanmak için.
Evet. Arabayı da bir gün temizleyelim inşallah. O ince yerlerini falan buharlı temizlersek çok güzel olur.
Şurada bir leke vardı.
Şöyle. Gitti galiba.
Alıyor buharla.
Bir yandan silmiş gibi olunuyor zaten.
Yıkamaya vermiş gibi bir şey oluyor işte.
Yok hayır. Yıkama çekiyor içine.
Aynen. Şuradaki leke gitti.
Mikropları öldürüyor. Gözle görünmeyen bakterileri falan. Yani o yönden rahatlıkla içimize sine sine alabiliriz, kullanabiliriz. Hortumu da çek istersen uzunluğunu görelim. Hortumun uzunluğunu da görelim arkadaşlar. Bayağı uzun yani, gayet güzel. Yeşil ışık yanıyor, görüyorsunuz. Koltuk temizliği de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Halıyı da hatta şu an çekebiliriz. Halıda da göstereyim. Hatta halı da çok güzel olur çocuklarımız için. Çünkü çocuklar sürekli yerde oyun oynuyorlar. Onlar için çok güzel olur yani. Temiz olur en azından.
Biraz yapsana, şurada bir leke var.
Yok, o önceden vardı, o çıkmıyor.
Götürecek mi acaba? Tamam, merak ettim.
Yok yok, o çıkmıyor.
Tamam.
Bu şekilde. Şöyle.
Daha çok leke değil de
Temizlik ya, hijyen açısından. Lekeyi ocakta harika yapıyor.
gidericisini mi?
Evet. Yağları çok güzel söküyor mesela. Yani en kirli ocağı bile muhteşem bir şekilde temizliyor.
Bir yerde dinlemiştim. Lavanta yağı döküp de bununla yaptığın zaman ev sürekli lavanta koktuğuna dair.
Hı hı. Aynen. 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 Ben de lavanta yağım gelince inşallah ben de aynısını deneyeceğim. Halıda da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Merak edenler için. Aynı şekilde bu başlığı kullanıyoruz. Başlığa bakabilirsiniz nasıl kirlenmiş. Şu an video çektiğim için yıkayamıyorum her dakika. Video amaçlı sürekli çektiğim için. Ama video bittikten sonra bunu güzelce yıkayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yerde silmeyi göstereceğim size. Şöyle alalım. Başlıklarını takacağım. Bu şekilde. Başında bir şey yok. Çıkardım başındaki aparatı. Şöyle. Hemen takıldı zaten. Bir de diğer başlığı takacağım. Şöyle.
Bu şekilde oldu. Taktım. Evet, şimdi mopun başlığını takacağım. Taktım arkadaşlar. Şimdi bezini takacağım. Hatta şöyle yere direkt indireyim. Şöyle göstereyim size de. Yere indirdim. Cırt cırtlı zaten. Şöyle şöyle üzerine indirince yapıştı. Şimdi düğmeye basacağım. Size de göstereyim. Bastım, evet. Şimdi silmeye başladım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Benim yerim parke olmadığı için, fayans olduğu için arkadan kurulamama gerek yok arkadaşlar. Çünkü illaki nemli bırakıyor. Parkelere bir süre sonra zarar verebilir. O yüzden belki kurulama gerekebilir. Kış aylarında özellikle. Yaz aylarında çok gerek olmaz yani, hemen kurur. Bu şekilde siliyoruz. Burada kalem lekesi var arkadaşlar. Diğer başlığı takıp göstereyim size. Çıkacak mı bilmiyorum şu an. Ben bunu bayağıdır vardı. Bir türlü uğraşıp da çıkarmadım. Şu an beraber deneyip çıkaralım. Bakalım çıkaracak mı? Diğer başlığını takıyorum. Şöyle çıkardım. Başlığını çıkardım. Şöyle şu fırçayı arkadaşlar takacağım. Bu buna takılıyordu. Evet. Şöyle.
Derzin arasına bakın arkadaşlar. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. Derz aralarına aşırı şekilde çok güzel ve etkili. Derzin arasını resmen açtı rengini. Benim derzim bembeyaz değil zaten. Fayansa göre. Ama gerçekten çok çok güzel yani. Diyecek şu an şey bulamadım. Şöyle farkı şuradan gösterebilirim. Bir dakika. Evet. Yapalım. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yani beyaz derz aralarına harika. Benimki beyaz değil, tekrar söyleyeyim. Kalem lekesini çıkarmak için geldik ama bir anda derze yöneldim. Gerçekten derz araları için muhteşem. Evet arkadaşlar, bu lekeyi çıkarmadı. Deniyorum hatta tekrar tekrar. Yok, çıkarmadı. Böyle fırçaladım, çıkarmadı.
Su bitti.
Evet. Şöyle suyu bitince de buhar üfürmüyor artık. Ama derz araları için çok güzel oldu. Yani şu an ben bile hayran kaldım. Tamamen rengi değişti. Şuraya bakabilirsiniz. Şuranın rengi ile şuranın rengi mesela. Şuranın arasındaki farkı görmenizi istiyorum. Çok fark etti gerçekten. Uzaktan biraz çekelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, Karcher'ı iki seri halinde yüklemeyi düşünüyorum. Şu an bu kadar yapacağım. Diğer videoyu da bir dahaki sefere atmayı planlıyorum. Şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet. Yani Karcher'ı alan %100 memnun kalır. Beraber deneyip görüyoruz zaten. Şöyle suyu bitti. O yüzden ışığı yanıyor. Ben buradan şimdi su ekleyince tekrar su ısınıp aynı şekilde çalıştığı yerde su ekleyip devam edebilirim. Bir dahaki videoda kapıda deneyeceğim. Pencerede deneyeceğim. Dolap yüzeyinde deneyeceğim. Yine gösteririm size arkadaşlar. Bilmiyorum fark ediliyor mu? Hatta az bir şey yaptım. Çok yapmadım. Şöyle aradaki fark şurası ve şurası. Benim derzim yine beyaz değil, onu söyleyeyim. Rengi koyu. Ama yine de fark etti.
Videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.